Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben 3 Adımda Türkçe kanalından Emine Hoca. Bu videoda kendimizi tanıtmayı öğreniyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Leyla. Sizinle tanışmak istiyorum. Siz kimsiniz? Merhaba hocam. Benim adım Ayşe. Ben Kazakistanlıyım.
Merhaba hocam. Benim adım Bilal. Ben Etiyopyalıyım.
Merhaba hocam. Benim adım Tuna. Ben Romanyalıyım. Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum. Tuna, sen kaç yaşındasın?
Ben 22 yaşındayım hocam.
Ayşe, senin kaç kardeşin var? Benim 3 kardeşim var. Bir kız, iki erkek. Bilal, senin mesleğin ne?
Ben doktorum hocam.
Sizi tanıdığım için memnun oldum. Birlikte ders yapacağımız için çok mutluyum. Hep birlikte derslerimiz çok güzel olacak.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.